Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber güzel bir ajanda yapacağız. Canlı ders programı. Hadi videoya geçelim. Böyle bir desen oluşturdum böyle. Canlı ders programına uyacak. Böyle bilgisayar, telefon, tablet çizdim. Ondan sonra ortasına canlı ders programı yazıyoruz arkadaşlar. Canlı ders programı yazdım. İsterseniz üzerinden benim gibi bir kalemle geçebilirsiniz. Pembe, mavi. Fark etmiyor. Yaptıktan sonra tablet, telefon, bilgisayar onları boyayıp geliyorum. Böyle boyadım arkadaşlar. Göstereyim. Şuraya da dersi severim yazdım. Şimdi öbür sayfamıza geçelim. Buraya arkadaşlar Zeynep İnci'nin ders programı yazdım. Buraya günlerimi yazdım. Ay, saatlerimi yazdım. Göstereyim hatta, buraya günlerimi yazdım. Buraya saatlerimi yazdım arkadaşlar. İstediğiniz saat ve kaçta gününüz ise onları yazabilirsiniz. Buraya da canlı derslerimi, hangi öğretmen hangi ders olduğunu yazıp geliyorum. Arkadaşlar biraz bazılarını yazdım. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.